İşte böyleydi. Şimdi bir deprem uzmanı ile konuşacağız. Profesör Doktor Bülent Oruç karşımızda olacak. Hocam hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk. İyi yayınlar, saygılar Merve Hanım.
Saygılar hocam, geçmiş olsun öncelikle. Yapılan açıklamalar depremin büyüklüğünün 3.9 olduğu yönünde ve Kartal'da. Fakat bir bilginiz var mı? Denizde, Kartal açıklarında mı yoksa karada mı meydana geldi?
Doğrusu dış merkez ve büyüklükle ilgili çelişkili bilgiler aldık ilk bilgilere göre ama şu anki bilgilerimize göre karada görünüyor. Bu arada 4.2 olarak revize edildi Merve Hanım deprem büyüklüğü. Aslında hani burada hemen akıllara şu türden sorular geliyor. Hatırlarsanız Eylül ayında 2019 yılında Silivri açıklarında 5.8 büyüklüğünde güçlü deprem sınıfına girebilecek bir depremle karşılaştıktan sonra o bölgede meydana gelen küçük bir deprem bile tabii bizi haklı olarak düşündürüyor, ürkütüyor. Halkımız açısından söylüyorum bunu. Ama ben bir bilim insanı olarak şunu söyleyeyim. İlk bilgilere göre daha fayın mekanizmasıyla ilgili bilgi bile yok ortada. Şunu söylemem lazım. Bir defa bu 5.8 Silivri depreminin bir artçısı değil. Çünkü o deformasyon bölgesi içerisinde gelişen bir deprem olmadı bu. Yani Orta Marmara kolu dediğimiz bir deformasyon bölgesi içinde gelişmedi.
Hocam,
Bu bağımsız bir deprem olarak duruyor.
Bülent Hocam,
Buyurun.
duyabiliyor musunuz beni bilmiyorum ama hem sosyal medyadaki yorumlara bakıyorum hem arkadaşlarımla konuşuyorum.
Evet.
3.9 büyüklüğü fakat çok hissedildi. Ben de burada stüdyoda o anda hatta arkadaşlarımla paylaştım.
Evet.
Başka bir haber girecektik.
Evet.
Onlar da fark etmediklerini söylediler ama gerçekten çok şiddetli.
Evet.
Yorumlar da bu yönde. Bunun sebebi ne?
Hemen, evet. Hemen onunla ilgili bilgi vermeye çalışayım müsaade ederseniz Merve Hanım. Burada bir depremin küçük büyüklükte olsa da hissedilmesinin iki nedeni var.
Hı hı.
Birisi sığ büyüklükte, yani özür dilerim, sığ derinlikte meydana gelmesi ki 7 kilometre oldukça sığ derinliktedir. Üst kabuğun üst derinliklerinde.
Hı hı.
Diğer yandan da bizim yerel zemin koşullarımız çok zayıf. O Anadolu yakasının o kesiminde de işte Kartal, Pendik o civarlarda zemin koşullarımız zayıf. Yani zayıf derken şunu kastediyorum. Gevşek zemin koşullarında kurulu bir şehirleşmemiz var. Bu Türkiye'mizin birçok yerinde böyle bildiğiniz gibi. Dolayısıyla bu büyüklükte bir depremi bu yerel zemin koşulları, zayıf zemin koşulları büyüterek hissettirirler insanlara. Dolayısıyla biz aslında hani 4.2 olarak revize edilen bu depremin bu ölçüde hissedilmesinin sebebini bir derinliğiyle ve bir de zemin koşullarının zayıf olmasıyla ve bir de bir ilave daha yapayım.
Ne boşluklarının zayıf olması anlayamadım hocam orasını.
Çünkü zeminin emniyetle taşıma gücü zayıf. Yani gevşek sedimentlerden tutturulmamış bir ortamdan bahsediyoruz. Yani işte Zayıflıktan kastımız şudur. Deprem dalgalarını bir zemin ne kadar fazla büyütürse ve binaları emniyetle taşıma gücü ne kadar zayıfsa, dolayısıyla da bunların o küçük bir depremde depremi insanlara hissettirmesi de doğal oluyor.
Hı hı.
Aslında yani bir de mesela bu 4.2 büyüklüğündeki depremi tahmin ediyorum belki de 3 veya 4 kat daha fazla hissettirmiş olabilir binalara zayıf zemin olduğu için. Diğer taraftan eğer kullandığımız yapı stoğu, yani binaları inşa ederken kullandığımız yapı stoğu depreme dayanıklı bir yapı stoğu değilse Merve Hanım, bu hissetmeyi biraz daha fazlaca hissediyoruz. Biz yıllardır aslında söylediğimiz konu budur. Zayıf zemin koşullarında ve fay hatlarında yakın yapılaşmaların olduğu bölgelerde bizim depreme dayanıklı yapı stoğu kullanmaktan başka çaremiz kalmıyor.
Hocam,
İş buraya dönüyor yani.
Bülent Hocam,
Buyurun.
bir bilgi paylaşmak istiyorum. İstanbul Valisi Ali Yerlikaya bir mesaj paylaştı.
Buyurun. Buyurun.
Şöyle ki AFAD Başkanlığı'ndan alınan bilgiye göre bugün saat 15.07'de Kartal ilçemiz Yakacık Çarşı Mahallesi civarında 3.9 büyüklüğünde bir deprem meydana gelmiştir. Güvenlik ve zabıta birimlerimize intikal eden herhangi bir olumsuzluk bulunmamaktadır. İlimize geçmiş olsun deniyor. Yani buradan anladığımız denizde meydana gelmedi. Denizin altındaki bir fay hattında meydana gelmedi.
Yok. Tabii ki. Gelmedi de yani karada meydana gelmiştir merkezi anlaşılan. Yani böyle küçük bir deprem yani kötü yapı stoğunu da yani yıkmaz. Yani bu türden depremlerin, yani eğer şunu söylemem lazım Merve Hanım. Bir depremin bir binayı yıkabilmesi için bir defa güçlü özellikle meydana gelmesi lazım. Zayıf zemin koşullarında ve kötü yapı stoğunun oluşması gerekiyor. Küçük depremler yapılar yıkmıyorlar.
Hı hı.
Ama buradan biz bir işaret alalım, tekrar alalım. Çünkü hani beklenen İstanbul depremi sıkça tekrarladığımız bir kavram haline geldi. Ayrıca bir şey daha söyleyeyim izin verirseniz, hani bunu bir uyarı olarak lütfen alsın halkımız, sizler, hepimiz alalım. Aslında bugün meydana gelen bu 3.9 diğer bir kurumumuza göre 4.2 Adalar koluna yakın bir kol üzerinde meydana gelmiştir. Adalar kolu nedir biliyor musunuz? Kuzey Anadolu Fay Zonu'nun kuzey kolunun denize girdiği, yani Gölcük'ten itibaren denize girdiği ve Çınarcık Çukurluğu'nu kuzeyden denetlediği bir kol var.
Hı hı. Hı hı.
Bu kol bizim ağırlıklı görüşümüz 1894 o yıkıcı İstanbul depreminin sebebi olan bir koldur. Ve Orta Marmara kolu ve daha sonra Ganos kolu olarak 3 kol içinde Marmara Denizi'nden devam eder. Bu adalar koluna biz hep dikkat çekiyoruz Merve Hanım. Ve adalar kolunun tabii dikkat çekiyoruz çünkü bir şey...
Evet, özellikle oraya dikkat çekiyorsunuz. Peki bu önce bir deprem midir?
Buyurun.
Yani
Hayır, küçük depremler öncü deprem olarak adlandırılamazlar.
hı hı.
Merve Hanım, bu şekilde söylememiz doğru değil. Peki bir depremi öncü deprem olarak adlandırmak için hangi koşullar gerekiyor? Bu uzun uzun bir sismoloji konusu. Burada ona izin verirseniz değinmeyeyim. Sadece bu deprem üzerinde konuşayım.
Hı hı.
Hayır, başka bir depremi tetiklemez. Ancak 1894 yılında ağırlıklı görüşün Adalar koluna yakın bir kol üzerinde meydana gelen depremi dikkate aldığımızda ve yaklaşık tekrarlama periyodunun Marmara bölgesi için, bakın ben size şöyle söyleyeyim. İzmit'i merkez aldığınızda 100 kilometre yarıçapında bir daire çizdiğinizde Adalar kolu da bu daire içerisine düşüyor. Ve tekrarlama periyodunu hesapladığımızda ki bu yakın zamanda bu hesaplamalar yapıldı, bizler yaptık, ekibimiz olarak yaptık. %67 oranında Merve Hanım 90.1 yıllık bir periyotta 7,5 büyüklüğünde bir deprem üretme özelliği çıkıyor karşımıza.
Hı hı. Hı hı.
Bakın bu periyodu biz aslında tamamladık. Yani beklenen İstanbul depremi derken aslında bu periyodun tamamlandığı için bir yerde istatistiksel anlamda bu periyodun tamamlandığı için söylediğimiz bir süreçtir. Ama henüz şunu söyleme şansımız yok. Yani istatistik dışında, olasılıksal tehlike analizleri dışında bizim o biriken enerjinin büyüklüğünü ölçme şansımız hala olmadığı için, günümüzde böyle bir şansımız olmadığı için sadece geçmiş deprem potansiyeline bakarak gelecek deprem üretme potansiyeline yönelik olarak olasılıksal analizler yaparak bu türden sonuçlara ulaşıyoruz.
Evet. Hı hı.
Dolayısıyla İstanbul depremi evet, yıkıcı İstanbul depremi evet olacak. Peki hangi kolda olacak? Bununla ilgili farklı bilimsel görüşler var. Benim de naçizane bu konudaki görüşüm şudur.
Evet. Evet.
Adalar kolu önemli bir kol ve bir de Tekirdağ'dan o geçen bildiğiniz gibi 1912 depremine neden olan Ganos kolu önemli.
Hı hı. Hı hı.
Orta Marmara kolunun zayıf bir kol olduğunu ve yıkıcı deprem üretmediğini düşünüyorum. Bunu benim gibi düşünen başka bilim insanları da var.
Tamam hocam.
Bu sayede bu fırsatta bunu da söyleme şansı buldum Merve Hanım.
Hocam değerlendirmeye devam edeceğiz. Şimdilik size çok teşekkür ediyorum Profesör Doktor Bülent Oruç ve hemen Profesör Doktor Osman Bektaş'a dönüyoruz.
Buyurun. Rica ederim. Rica ederim.
Hocam hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk. Geçmiş olsun tüm Türkiye'ye.
Geçmiş olsun hepimize. Şimdi biz değerlendirdik, konuştuk. 3.9 diye AFAD açıkladı. Kandilli Rasathanesi'nin 4.2 gibi bir açıklaması var. Çok kısa sürdü. Zamanı ile ilgili bir bilgi yok elimizde ama ben Bülent Hocama da aynı soruyu sordum. Çok şiddetli hissettik. Çok kısa sürdü fakat çok sert bir sarsıntıydı. Bir de Kuzey Anadolu fay hattı üzerinde değil. Şu an açıklanan fay hattı haritalarında karada görünüyor. Bunun sebebi nedir?
Evet.
Neden bu kadar çok hissettik biz güçlü derecede depremi?
Şimdi biraz önce sizin de söylediğiniz gibi depremin şiddetli olmasının en büyük nedeni depremin derinliğinin sığ olması ve oradaki zeminin özelliğinden kaynaklanıyor. Ama burada önemli nokta şu, acaba gerçekten şimdi bakın AFAD verileriyle Kandilli verileri tam uyuşmuyor. 3.9 ve 4.2 büyüklüğünde deprem verileri var.
Belki de deprem episantrı, yani dış merkezi de belki denize doğru da daha sonra kayabilir. Ama eğer karada gelişmişse bu deprem, Adalar fayının bir sistem veyahut da yan kol olabilir veyahut da bir sistemi olabilir.
Hı hı.
Burada bu depremi Marmara'daki Adalar fayı ile birlikte değerlendirmek lazım. Şimdi ilk akla gelen soru şu.
Bunu böyle, bu şekilde değerlendirirsek nasıl bir sonuca ulaşırız?
Şöyle söyleyeyim, yani ilk akla gelen soru şu veya halkın merak ettiği soru şu: bu deprem beklenen İstanbul depreminin öncüsü müdür? Böyle bir şey söylemek mümkün değil.
Hı hı.
Bu tür depremler şu anda Marmara'da olağan depremlerdir. Yani büyük bir depremin olup olmayacağı hakkında kesin bir şey söylemek mümkün değil. Ancak şunu belirtelim ki, bakın 1999 büyük depremden sonra İstanbul'da beklenen deprem 1766 depreminin tekrarı şeklinde veya 1894 depreminin tekrarı şeklinde istatistiksel verilere bağlı olarak bir tahminde bulunuyor ve 7'nin üzerinde bir deprem bekleniyor.
Hı hı.
Fakat son 10-15 yıldan bu yana bu fay üzerinde, yani Marmara bölgesinde, Marmara'da Kuzey Anadolu fayı üzerinde yapılan sismik ve jeolojik çalışmalar çok daha doyurucu ve çok daha açık bilgiler bize verdi.
Neler onlar?
Eski nelerdir? Şimdi hemen kısaca özetleyeyim. Bir 10-15 yıl önce genel görüş şuydu. Marmara'da Kuzey Anadolu fayı bütünüyle deprem enerjisi biriktiriyor. Yani fay her yerde kilitlenmiş. Dolayısıyla fayın uzunluğuna dikkate alacak olursak 7'den daha büyük bir deprem olma olasılığı yüksekti. <clears throat> Ancak son 10-15 yıl içerisinde fay üzerinde yapılan mekanik, jeofizik, sismik çalışmalar şunu gösteriyor ki fay her yerde kilitli değil. Yani başka deyişle fay her yerde deprem enerjisi biriktirmiyor.
Hı.
Rahatlıkla hareket ediyor. Rahatlıkla hareket etmesi demek işte bugün gördüğümüz şeklinde 4-5 büyüklüğünde veya daha küçük depremler üreterek yavaş yavaş hareket ediyor. Yani enerjiyi harcıyor.
O enerji, yani bu küçük depremlerle o enerji boşalması oluyor fay hattı üzerinde ve dolayısıyla bu da çok büyük bir deprem olasılığı tezini çürütüyor, değil mi?
Biz buna söz konusu olabilir. Evet, yani bu krip olayı, yani fayın yavaş yavaş hareket ederek enerjisini boşaltma olayı veya kavramı son 15 yıl içerisinde Marmara'da gelişti.
Hı hı.
Özetle şunu söyleyeyim, Marmara her yerde büyük enerji biriktirmiyor. Bu son derece önemli bir şey. Bir, ikincisi 1766 ve 1894 depremleri referans alınarak tıpkı Saati belli bomba gibi bir deprem bekleniyor. Fakat şurası şu ihmal ediliyor veya göz ardı ediliyor. Fayın 1800, 1766, 1894 depreminden sonra Marmara'da fayın nasıl, ne şekilde kilitlendiği bilinmiyor. Bu çok önemli. Mesela Kuzey Anadolu fayının Bolu tarafında deprem 1940 depremleri olduktan sonra 7.7'den büyük depremler olduktan sonra bugün İsmet Paşa tarafında Kuzey Anadolu fayı enerji biriktirmiyor.
Hı hı. Hı hı.
O şekilde bir hareket ediyor ki küçük küçük depremlerle krip dediğimiz olaylar hareket edebiliyor.
Evet.
Dolayısıyla Marmara'da da fay farklı şekilde davranışlar gösteriyor.
Evet.
Yani 4.2 büyüklüğündeki bir deprem oradaki fayın rahatlıkla hareket edebileceği şeklindedir.
Evet, sağ olun hocam.
Olabilir. Mesela Adalar fayına bakarsanız Adalar fayı en fazla 10 kilometreye kadar kilitlenmiştir. Yani enerji üretiyor. Onun altındaki kısım rahatlıkla hareket edebiliyor. Bu da büyük adalarda beklenen depremin bana göre 7'den küçük olmasını gerektiriyor. Çünkü kilitlenen kısım ne kadar sığsa enerji de o kadar az olacak. Dolayısıyla adalarda olabilecek olan bir depremin 7'den büyük değil de 7'den küçük olma olasılığı da çok daha fazla.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Çok teşekkür ediyorum hocam. Sayın Osman Bektaş.
Rica.